Ben, ben en üstteyim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte What Ship oynayacağız. Yani batan gemi. <clears throat> Evet arkadaşlar, bugün batan gemi oynayacağız duyduğunuz gibi. Bu arada kanalıma hoş geldiniz. İsterseniz hemen başlayalım. Şu an oyun başladı çünkü. Ee, evet şu an normal bir gemideyiz ve Gemileri seçil gemiler seçiliyor arkadaşlar ve o gemilerde hayatta kalmaya çalışıyoruz. Şimdi evet başladık şu an. İlk gemimiz bu. Evet. Şimdi şöyle bir gemiyi dolaşalım. <clears throat> Evet, şimdi gemiyi dolaşıyoruz. Bir de hiç konuşmuyorum. Bana ne oluyor? Bir dakika ayarlı. Ha tamam. Buraya niye giremiyorum? Giremiyorum. Girmek istiyorum. Hmm, buraya girebiliyorum ama. Bu ne? Buraya girilmiyor. Ya aga neyse sen. Evet. Burası geminin motor alanı galiba. Yük alanı. Ve motor jeneratör gibi bir şey var burada. Muhtemelen ee, şey alanı burası. Aa, burada düğmeler var. Bu ne? Bunlara basınca bir şey oluyor mu? Basıyorum şu an hiçbir şey olmuyor. Basıyorum hiçbir şey yok. Evet arkadaşlar, san, sanırsam gemi şu an çöküyor. Yani batıyor. Çünkü gemi şu an yamuldu. Bakın yamuldu gemi. Evet şu an gemi batıyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi gemi şu an batıyor. Elif sen de konuş.
Ve evet arkadaşlar, yukarıda ben de varım.
Bu ne ya? Ketçap. Gemide ketçap arkadaşlar. Yanında da mayonez. Bu ne? Ay balık. Taş gibi bir şey bu. Evet gemi çöküyor şu an. Kaptan kaptan neredesin kaptan kaptan? Aa, kaptan odası üst katta.
Lan gemiyi kimse sürmüyor. Otomatik pilot almışlar. Lan gemi gitmiyor arkadaşlar. O yüz- bu yüzden gemiden korkuyorum arkadaşlar. Gemilerden, teknelerden çok korkarım. Evet. Şimdi. Aa, gemi batıyor. Şu an suyla aynı boydayız. Nerede bakarsanız denizle aynı boydayız. Eylül annene git söyle. Televizyonun sesini kıssın. Televizyonun sesi çok açık arkadaşlar. Evet, şu an söyleyeyim. Arkadaşlar ben Roblox'ta hesabıma dün girmeye çalıştım. Hiçbir şey olmadı. <coughs> Şifremi hatalı diyor arkadaşlar. Yoksa her şeyimi kabul ediyor. Her şeyimi kabul ediyor arkadaşlar. Ama şifreme yanlış diyor. Hatalı şifre diyor. Çok üzüldüm arkadaşlar ya. Eğer Roblox açılırsa onu bir bakacağım. Şu an çok korkuyorum. Hesabım mı çalındı, etti mi? Hesabıma biri mi girdi? Onu merak ediyorum. Sizce aranızda bu olayı yaşayan var mı arkadaşlar? Yorumlara yazar mısınız? Allah canım gidiyor. Allah. Arkadaşlar siz hiç yaşadınız mı ya? Şifreyi sadece giriş yapa basıyoruz ya arkadaşlar. Şifreyi kabul etmiyor. Aa, siz orada kalmışsınız. <clears throat> Evet arkadaşlar, onlar orada şu an. Orada. Şaka yapıyorum. Orada batıyorlar şu an. Evet, ayaklarım suyun içine giriyor ve su yükseliyor. Yani gemi de batıyor demek. Oo. İsterseniz yukarıya çıkalım. Bakın hardalı. Arkadaşlar hardal su olmuş. Haldal. Lan ben Türkçeyi unuttum. Haldal diyorum. Evet arkadaşlar. Bakın gemiye. Gemiye sol tarafa ağırlık vermeyin. Bakın patlama sesleri de geliyor. Patlama sesine benzer bir şey geliyor şu an ses. Arkadaşlar bu oyunun gece versiyonunda gemiler ışıkla süsleniyor arkadaşlar. Ve gemi battığında ışıklar da gidiyor arkadaşlar. Onun gece sürümü de var bu oyunun.
Bakın oyun kasmaya başladı. Gemi öyle bir batıyor ki. Oyunum şu an mükemmel kasıyor arkadaşlar. Şu an birkaç kişi suya düştü. Oo, gemi sol tarafa çöküyor gemi. Evet. Gemi sol tarafa çöküyor. Bakın ilerlerde durmayın arkadaşlar. Gemi komple batacak. Ön taraflarda durmayın. Arka taraflarda durun. Şu an herkes yerinden oynuyor. Gemi çok aşırı derecede batıyor. O zaman herkes zıplasın. Herkes zıplasın. Gemi batsın o zaman. Oh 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 mis mis. Bakın oyun kasmaya başladı. Vallahi ben suya atlayacağım bildiğiniz. Atlayıp kaçacağım ben. Arkadaşlar kaçacağım. Onlar orada batsınlar. Aa, çocuk öldü. Uf, oyun kasıyor. Gördünüz arkadaşlar, yani gemi gemi komple batıyor arkadaşlar. Gemi komple batıyor. Komple battığında da böyle benim yaptığım gibi zıplayarak gelmeniz lazım buraya. Sizi oyun ışınlamıyor. Çok eskiden yapıldığı için bu. O zaman gelelim sıradaki oyunumuza geçelim. Evet, sıradaki oyunumuza geçelim. Şöyle sıradaki oyunumuz hangisiydi ya? Hangisiydi? Buydu galiba. Evet buydu. Evet buydu. Aynen aynen. Buydu. Aynen buydu. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Arkadaşlar bu çok saçma. Bence bu değil. Evet. Çık daha. Çık çık çık.
Ya buydu. Aa, buymuş, tamam. Niye çıktım ben? Aa, burada arkadaşlar bir adet can simidimiz var. İnternetten dolayı gözükmüyor şu an. Evet, nereden gemiye geçiyorsak artık oyuna ilk defa giriyorum. Hah. Evet, gemiye geldik. Aa, havuzla başlıyoruz. Durun arkadaşlar, oyunun sesini kapatacağım, müziği. Evet, müziği komple kapattım. Ama oyunda bir sıkıntı var. İnternetim neden kötü? Evet, birinci soru, internetim neden kötü? Lan internetim çok kötü. Çıkacağız. Tekrar gireceğim. Umarım şimdi çok iyi çeker. Evet, oyun hala çekmiyor. Bu nasıl bir şey? Asansör. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz asansör çok hızlı. Asansörümüz çok hızlı. Nasıl asansör? Hayır, yukarı, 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 yukarı. Gemi batıyor, yukarı. Hayır, yukarı, yukarı, yukarı. Hayır. Yukarı, lot. L- Lan, yukarı, yukarı. Oh.
Oyunum galiba şu an tam çekiyordur. Evet, tam çekiyor oyun. Oha! Ne oluyor? Arkadaşlar gemide, gemi şu an bomba bombalandı mı? Mayına mı takıldı? Ne oldu bilmiyorum. Çünkü bu arkadaşlar savaş gemisine, gemisine benziyor. Gemisi diyorum. Gemisine benziyor. Çünkü artı işaretleri var. Belki hastane gemisi de olabilir ama bilmiyorum. Gemi al, adı üstüne batıyor şu an gemi. Evet, oyun da kasıyor ha. Çok büyük gemi. Arkadaşlar gemi batıyor bildiğiniz. Aşağı düşersek ölüyoruz arkadaşlar. Sadece can simidini almanız lazım. Eğer suya düşerseniz. Şöyle can simidimi takayım da ölmeyeyim. Can simidini takarsanız canınız gidiyor ama suyu sizi yukarı kaldırıyor. Can simidi. Of, balatalara bak ya. Evet, bununla tam zıplayamıyorum. Beni direkt aşağı çökertiyor. Can simidi böyleymiş demek. Böyleymiş. Evet, oyun çok aşırı derecede kasıyor. Bilgisayarda oynasam. Aha, yardım gemileri. Ben bineceğim ona. Hayır, bineceğim. Bineceğim ona. Binmek istiyorum. Hadi bismillah. Bindik mi? Ne oldu? Lan! Hayır! Hayır, boğulacağım. Hayır, çık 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 çık. Hayır. Aa, bakın ben ellemiyorum. Gemiyle aynı yönde gidiyorum. Evet arkadaşlar, boğulursak böyle oluyor işte. O yüzden boğulmamanız lazım. Buradan satın da alabiliyorsunuz bazı şeyleri. Oh, ekran. Burada da çantamız var.
Ben boğuluyorum, beni kurtarın. Şuradan bir tekneye binmek istiyorum. <coughs> Bir gemiye bineceğiz diye burnumuzdan geldi. Ee, evet. Hadi in aşağı. Aa, gidiyorum. Bakın o da düşecek kesin. Şu an <laughs> ne hale getirdi. Hey dostum, lütfen beni kurtar. Hey dostum, lütfen kurtar beni. Hayır. Burada kaldım. Ben... Aa, tam aşağı indi. Şimdi bunun gemisine binmek istiyorum. Oh, sağ ol be. Hey dostum, çabuk. Çabuk bin. Çabuk bin. Lan çocuğu beklesene. Of, şu an riskliyiz arkadaşlar. Geminin pervanesi lan, öldüreceğim beni. Aa, ne yaptım? Al işte ya. Ya geminin motorunun oraya sürersen tabii gider kırılır ya. Evet, öldüler. Hayır, ölmeyin. Şu pervanelere bak. Pervanelere. Aa, ben de öldüm. Öldüm. Rastgele şunda beni. Sağa dön, sola dön, sağa dön, sola dön. Heh. Hey dostum, beni kurtar. Unutmamışsın beni. Evet. Arkadaşlar. Şuradaki düşüyor. Ona binmem lazım.
Hayır, beni bekle. Hayır. Beni bekleyeceksin. Beni bekleyeceksin. Hadi in lütfen. Hadi be dostum. <coughs> Of. Bakın bunu da çökerteceğiz. Bu motor botunu sürmek için müret mürettebat veya kaptan gerekli. Ee, kaptan yokmuş bunun. O zaman diğerine gideceğiz. Hadi dostum, sen de parçalanmadan lütfen in aşağı. Hadi lütfen in. Koskoca gemi battı be. Titanic gibi gemi ya. Hadi in, lütfen in. Hadi be. Aa, pervaneler durdu. Arkadaşlar pervaneler durdu. O pervanenin üzerine çıkayım o zaman. Bak şimdi üzerine çıkarım. Bir şey olmasın. Korkuyorum. Oo. O boğulacağım. Can yeleği. Can yeleği. Oo, boğulacağım. Evet, çıkmamız bir zorluk yaşatacak bize. Heh, çıktım. Ha ha ha, ben buradayım. Evet, ben buradayım arkadaşlar. Geminin pervanesindeyim direkt. O şu gemi arkadaşlar şey olmuş. Çocuk sürüyor, bizi de getir, bizi de getir.
Arkadaşlar bunu da batıracağız yakında. Aa, şurada çocuk var ya. Hey bizimkine. Hey biz de gelelim. Bak hey. Aa, öldüm. Boğulduk. Niye böyle gidiyorum? Ha, beyazlara gelebiliyorum. Arkadaşlar böyle kaldım. Of, bin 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 bin. Çabuk bin. Evet, sürelim artık. Arkadaşlar çok şükür bir tane tekneye bindik. Artık gideceğiz, buraya elveda diyeceğiz. Dostum niye atladın? O galiba kendine özel bir bot yapacak. Evet arkadaşlar şu an nereye gidiyoruz onu bile bilmiyorum. Valla şimdi dümdüz gideceğim. Şansımızı bir deneyelim. Ah, ileride bir ara ada var. Oraya gidelim. Yeah, kurtulduk. Uf, baksana ne güzel de şey. Ne güzel kayıkçıyım. Tipe bak. Sürdüğüm şeye bak. Oha, çok yordu bu beni. Arkadaşlar dümdüz gidiyoruz da adalar görünmüyor ara sıra. Şimdi gözüktü. Can yeleğimizi de takalım. Ne olur ne olmaz. Bir boğulur ederiz. Bu da batar eder. Altımızdan köpek balığı geçer eder. Arkadaşlar geminin son görüntüsüne bakın be. Evet arkadaşlar, burada bitirelim oyunumuzu. Görüşmek üzere, hoşça kalın ve bay bay.